İnşallah tekrarını yaşamayız ama o günü hatırladığımızda yine tüylerimiz diken diken oluyor şu an bile. Ama güzel olan bir şey oldu. Bizim hepimizin kenetlenmesini gördük. Hepimizin birbirimize yardıma koşmasını gördük. Ve nitekim Diyarbakır da yara alan illerden biriydi. 11'inin bir içinden biriydi. Ve bunu Diyarbakır'da şu olayı gördük. Kendi yara almasına rağmen bütün illere yetişmeye çalışan bir kenttir Diyarbakır.
Deprem yaşayan merdiven altı üretim tabir ettiğimiz yerlere neler yapabiliriz? Biz de Kalkınma Bakanlığı'yla, Sanayi Bakanlığı'yla, Kalkınma Ajansı'yla beraber ortak bir proje yaptık. 22 bin metrekare üzerinde yaklaşık 14 bin metrekare deprem oldu, binalar yıkıldı ve şu anda hala yıkımlar devam ediyor. Tabii bu binaların daha önce altında üretim yerleri, atölyeler vardı. Bu atölyelerde çalışan insanlar vardı. Bizim zaten bu bakanlıkla ortak yaptığımız işlikler amaç bu binaları yıkılanlar, bina altındaki tesisleri yıkılanlar kişiye yerleri tahsis edip inşallah ümit ediyoruz ki o depremzede kardeşlerimiz de zarar gören kardeşlerimiz tekrardan burada aynı işletmede tahsis yapılan firmalarda çalışmaya devam eder. Bunların %95'i tamamlandı. İnşallah önümüzdeki ay içinde de tahsisleri yapacağız. Muhtemelen burada en az yine depremden zarar gören depremzede kardeşlerimiz istihdam edilecek. Buradaki istihdam sayımız da hedeflediğimiz 1000-1200 arası inşallah ümit ediyoruz.